Yani çok kıymetli ve değerli çalışmalar kıymetli başkanım. Tebrik ediyoruz gerçekten. Peki efendim, bir de turizmine dikkat çekmek istiyorum. Akdağmadeni ile ilgili turizm bölgesi olduğuyla alakalı bir e, haber de okuduk.
Evet.
Biraz açalım. E, hangi alanda? Bunu bir değerlendirelim. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Şöyle anlatalım Cafer Bey. Biliyorsunuz e, Akdağ, İç Anadolu'nun birçok bir yeri ki Yozgat'ta hakeza öyle. Neredeyse hemen her ilçemizde termal kaynaklar vardı. Akdağmadeni'nde de bizim termal kaynağımız var. on sekiz kilometrelik bir köyden termal kaynağımız ilçe merkezine getirilmişti. iki bin on dokuzda biz göreve geldikten sonra da devam ettirdiğimiz Akdağmadeni'nin jeotermal e, kümelenme alanı, bir bölgenin jeotermal kümelenme alanı ilan edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Ve nihayet e, Mayıs ayı içerisinde e, Cumhurbaşkanımızın onayıyla resmi gazetede yayınlanarak Akdağmadeni'nde termal kümele, jeotermal kümelenme alanı ilan edildi. Yaklaşık beş yüz dekarlık bir alan. Şu anda on, bölgenin altyapı çalışmaları ve imar çalışmaları, parselizasyon çalışmaları yapılıyor. İnşallah baharla birlikte hem Akdağmadeni Belediyesi olarak biz termal tesis e, çalışması yapacağız. Hem yine e, müteşebbislerin kullanımına açılacak bir alan olacak. E, termal turizm Akdağmadeni turizminin e, birinci maddelerinden bir tanesi olacak. Ama tek ayaklı değiliz tabii.
Şu an ne durumda kıymetli başkanım? Yani termal alanlar ne durumda?
Hı. Şu anda dediğim gibi e, termal kaynaktan su Akdağmadeni ilçe merkezine ishal hattıyla getirildi, tamamlandı.